Elimizde kılıçla keşke kalkan blok yapabilsek ya.
Değil mi?
Benim kedi de üç yıldır. Bunlar bir şey yemiyor da içmiyor.
Sen verirsen niye birader, sen vermiyorsan ben bilemem.
Benimkine de ver al. <laughs> Adam benimki. dört stack falan at.
Helal olsun birader. Odun lazım ya.
Yeter bize. on tane, on, on bir, on iki tane. Buğdayla ne yapıyoruz?
Ekmek ve hayvanları çiftleştiriyoruz.
Kedileri çiftleştireyim mi? Benimkini seninkine siktireyim mi?
Ne? Yok oğlum, öyle bir şey yok amına koyayım ya. Benimki niye güzel oluyor birader?
Yemek de lazım. Yolda, yolda şey bulursan, hayvan bulursan öldür.
İşte öldürmeyelim, çiftleştirelim de hani geleceğe dönük bir yatırım yapalım falan.
Ya şimdilik öldür amına, koca Minecraft haritasında hayvan mı?
Ya sen üç kıtadan hayvan mı geçireceksin? Gemi mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Tamam. Gel eve yatak ya, ne yapıyorsun sen dışarı?
<laughs> Gel eve yatak.
Gel.
Miau miau.
Geldin mi?
Dur bekle. Geldim de.
Herobrine'i görür çok iyi olur. Onu modla görüyorduk değil mi?
Ya çok eski bir sürümünde var şey de. Normal şu anda yok yani normalde.
Varsa.
Varsa gelsin. Kapışalım birader yani.
Yuu, yattı. Benimkinin bir gözü mavi, bir gözü sarı. Kan kedisi lan. Abi ne? Sana yemek vereyim, yanında yemek yok. Bu neyin ne? Ne bunu? Eğil kalk, eğil kalk, eğil kalk. Ben kedi şimdi uyuyorum.
Benimki gelmedi.
Günaydın. Hadi bir aşağı inelim bakalım.
Onu aldın.
Neler yaptın aşağıya bakalım Yiğit.
Dur.
Burada yemekler vardı. Aldın mı?
Aldım.
Şimdi hiç yemek kalmadı ya. Sıfırım amına koyayım.
Dayı oradan şey var. Saman var ya.
Ekmek aldım.
Ha, ekmek al.
Saman ee.
Öyle ya, saman yoksa ekmek var diyecektim. Ekmek yoksa saman var. Saman e- yani samandan ekmek yapabiliyorsun. Üç tane samandan bir tane ekmek yapabiliyorsun.
Saman balyasından.
Yok. Saman balyasını koyup samana çeviriyorsun. Onu da saman yapıyorsun.
Nasıl samana çevireceğiz?
Koy crafting table'ı.
Aa, oo, buğday çıktı la bir sürü.
Ama bak sikme hepsini hepsini şey yapma amına koyayım.
Aa, ne nasıl yapacağım?
Üç tane yan yana koy. Birader hepsini yapma bak sikme.
Tamam ya dur ya.
Hepsini yapma amına.
otuz dokuz tane ekmek yap.
Ya
Ya hepsini yapmadım. İki stek yaptım ya. Kaç stek var burada? İki stek de üç stek, dört stek daha var. Dur bir stek daha alayım. <laughs> Yok.
vuracağım öldüreceğim ya.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Vuracağım öldüreceğim şimdi ya.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Alo.
Dur dur. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. Ekmek. Piçtir piç. altmış bir tane ekmek var. Al yarısını attım sana. Ya amına koyayım aç kalacağız. Sana kana attım.
Gel gel.
Ekmek, ekmek aldın değil mi? Ha?
Dur inme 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 dur.
Öldün mü?
İnme lan.
Bilmiyorum lan, tamam lan. Ya öyle amına.
Diyeceğim bu yeri vallahi var ya hiç sevmedim ya.
Akrobasik hareketleri yapmaz da dün üzerine hiçbir sıkıntı yok amına.
üç saatte mi ineceğiz oğlum? Ben hızlı ineyim diye ray döşedim lan.
Ya şuraya bir kova su koyarız bir şey olur.
Vagonum nerede? Sende.
Şeyim nerede? Göğüslüğüm ha. Dur. Envanter piç oldu ya. Neyse. Vagon mu? Vagon şurada. Bas. Aşağıda creeper varsa hiç savaşmaya uğraşma. Koş. Diyeceğim yokmuş.
Tekrar gidelim.
Ananı sikim dur. İyi mi? Beğenmedin sanki.
Yo yo güzel. Tekrar gidelim.
Nasıl?
Kanka çok iyi olmuş. Vallahi eline koluna sağlık. Çok iyi olmuş. Emeğine sağlık.
Eyvallah. Eyvallah eyvallah.
Şimdi
Şimdi şey cam döşeyeceğiz.
tam düş. Nereye kadar?
Şimdi şu girişe döşemiyorum. Şu girişe döşemiyorum. Şu araya da döşemiyorum. Tamam mı? Kapalı çünkü bura. Şu etrafı açık olan yerler var ya.
Olur düş.
Burada sıkıntı yok gibi.
Burada da sıkıntı yok. Ne olacak amına? Şimdi aynı.
Bir şurada var. Var mı şurada? Döşeyim mi?
Yok oğlum buranın ucu kapalı değil mi? Tamam hadi döşe buraya. Ya şöyle çekiver düştü. Kaç tane cam var?
Var. Güzel camlar.
Döş çek.
Şöyle yapalım. Aynen. Şu ikisi arasına.
Ya çek.
Öyle. Bir tur daha mı çekeyim?
Böyle. Aynen. Buralarda sıkıntı yok. Şu üstleri alayım. Üstleri alalım.
Buraya bir çek.
Yani. Nereye çekeyim? Buraya mı?
Burayı kapat ama.
Kapalı mı ora? Ama buraya gerek yok.
Kapalı değil de kapat. Orayı kapatın.
Bur buraya şey küçük bir maden durağı falan yaparız buraya.
Ha şuraya çek işte.
Şuraya lazım.
Bak gel.
Sen niye zırhın yok ya? Bir şey yapsana.
Var var.
Yo yo kalkan. Zırh demişim.
Buraya çek.
Buraya çekeceğiz.
Burası sıkıntı. Buraya çek. Buradan sonrası full sıkıntı.
Buraya. Ve-
Orayı getirmiş.
Valla beğendiysen ne mutlu birader. Elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Ben aşağı inene kadar ben de demir memir.
Okey. Sıkıntı yok.
Yay ne zaman bulacağız biz? Yay yapalım valla.
Yapalım dayı. Sıkıntı hemen yaparız şimdi. Malzeme var.
Billahi uyuz ol.
Hah.
Aşağı lav çıkar. Full lav çıkar. Komple lav çıkar. Diamond dolu. Dolu diamond var orada. Oh, Ender.
Ben seni görüyorum. Beni görüyor musun? Kafanı kaldır.
Neredesin?
Az geri gel. Az geri gel. Hayır sağa doğru.
Burada mısın?
Sağ. Diğer tarafa. Diğer tarafa. Geri gel. Canavar öldürdüğün yer var ya, sağda bir ışık yanıyor. Sen gel öne gel biraz.
Heh.
Bak. Hayır çok gittin lan. Geri gel. Işığın o yandığı yere doğru gel. Az sola. Gel. Heh. Kafanı kaldır. Kafanı kaldır.
Heh, gördüm.
Aşağısı full lav çukur. Aşağıda farklı bir mağara var. Derin bir yer ya.
Hmm.
Gez gez bitmez. Asıl demir var, altın var. Az gaz dur amına.
Altın alırsan da rayı biraz daha güzelleştiririm. Varsa yani.
Ay burada kalsın ya bence.
Yo, şey düzgünlük konusunda arada bir yavaşlıyor ya.
Önemli değil ya, çok uğraşmana gerek
Dur, raya, raya bir revizyon çektim kanka.
yok. Zombilerle savaş.
Revizyon direkt.
Yani demirler vardı nerede? Hele de yapmam.
Vallahi öyle.
Demir ocağı la. Demir var.
Çok iyi. Çok iyi dayı.
Her yer demir ama.
Çok iyi çok iyi. Lazım demir lazım.
Lan sen tam altında. Herhalde ya da yakınında.
Oldu dayı.
Yine kaydırma. Nereye gidiyor?
Kanka ben kayboldum herhalde.
<laughs> Neredeyim? Yankılı ama neredeyim?
Ne yapayım? Kaybolmaya niyetim yok. Bayağı demir topladım ya. elli tane demir var. Sen ne yaptın ortak?
Ben
Aşağı kadar inebildin mi?
Dayı
İnememişsin.
yok da ufak bir revizyon yaptım da raya.
Creeper var. Patlatayım da. Ananı sikeyim.
Dayı rayların orada patlatma ya, gözünü seveyim.
Yakınında patlat.
Raya bir şey olmadıysa sıkıntı yok.
Allah dayı aşağıya çok derin iniş. Lan ben bilmiyorum.
Elemanlar güzel yapmış ya.
Hı. Şuraya bak. Hello. Bura lav çukuru ya. Lav çukuru.
Onu
Aşağısı lav çukuru kanka. Lav var komple.
Olur.
Var. Kat gör. Altı.
Ya çıksam. Nasıl sikeyim? Boğuluyorum. Lan su geliyor. Ne gidiyor ki? Oğlum nasıl bir yer yapmış bunu? Yiğit. Kanka biz mağaranın en dibine girmişiz. Kanka burası çok büyük la. Biliyor musun beni?
Duyuyorum duyuyorum.
Burası çok büyük birader. Aşırı büyük bura. Oğlum içeride farklı bir yaşam var amına koyayım. Bitki mitki çıkmış. Yeşillikler var sarkmış. Allah. Oha oğlum farklı bir dünya var burada. Neyse dur ben çok kaybolmayayım.
Lan harbi çok kayboldu.
Sen neredesin ben? Dedin sen. Onun içi çok büyük birader. Dün oynadığımızın o kadar kadar da buraya oynarız zaten.
O doğru vallahi. Ya en azından kafamız rahat olur ya. İnişimiz var ya belli ya. Rice'im çok güzel oldu ya. İyi yaptık ya. Ya aklıma,
on tane de elmas buldum.
aklıma The Forest'taki cam yer vardı ya kızla savaştığımız.
Hı.
Ora geliyor amına.
Ya.
Etrafını camla çeviriyoruz ya. Mağara. Etrafı camla çevirdiler. The Forest değil mi amına koyayım? Aklına The Forest gelmiyor mu? Değil mi?
Tepeme kadar gelmiyor. Ben aşağı atamaz mıyım? Sen aşağı git.
Doğru geliyor.
Buraya bir yer yapmamı istiyorsun değil mi sen? Bu mağaranın en sonuna.
Burası aynen girişimiz olacak. Buraya güzel bir giriş şeyi. Cam.
Yani şey gibi, oda gibi. Yani camdan değil de şöyle. Ee, bura bitiş.
Kafana göre.
Hani buraya kap, kaplı mapılı bir yer.
Kafana göre. Kafana göre. Kafana göre.
Gel gel. Öyle çıkma, öyle bir şey bozulur. Gel gel. Vagonu verelim aşağıdan. Camlı olan yerleri de görürüz.
Burayı da yapalım da öyle çıkalım o zaman. Hatta var mı ya?
Şey yok. Yok işte cam.
Camda mı yok?
Ya on bir tane var da bir yere yetmez. Yarıda kalır. Onu diyor.
Doğru. Hadi çıkalım. Veriyorum ben coş.
Ver ver.
Sonra görüşürüz kardeşim.
Bak bakalım beğenecek misin?
Güzel. Güzel güzel. Oo. Güzel kanka.
Öyle direkt dibimize koymamaya çalıştım. Biraz uzakta dursun, güzel dursun diye. Rayın hemen yanından geçirmedim yani.
Güzel. Güzel kanka. Aşağıya da şöyle odundan alalım. Küçük oda gibi bir şey yaptık mı? Tamam artık.
Aynen öyle.
Neyse
Ne demek hocam, ne demek.
üstümdekileri de bırakayım.